Mutluyum, istediğim bir bölümdü. Çok şükür kazandık. İlerleyen zamanlarda okulun projelerine katılmayı hedefliyorum. Tüm projelere mümkünse olabildiğince katılmayı hedefliyorum. Tabii ki derslerime de çok iyi çalışmayı düşünüyorum. Yarışmalarda okulun adını duyurmak ve okulu temsil etmek istiyorum. Mezun olduktan sonraki hayalim bir üretici olmak demiştim. Bu hayalimin arkasındayım. Ve bunu yapmak için tüm çabamı, tüm gayretlerimi göstereceğim.
Yeni bir projen var.
Yeni bir projem motosiklet projesi. Bu projede şasi geometrisine çok önem verdim. Ve scooter tekerinin bu motora çok yakışacağını düşünüyorum. Ve yakıştı da zaten. Yine bunu yapmak benim hep hayalimdi. Yani küçüklükten beri motosikletin üstündeyim ve bunu yapmak hayalimdi. Tabii ki yarış motosikleti üretmek, süper sport motosikletlerle ilgilenmek beni çok heyecanlandırır. Geleceğimiz teknolojisi elektrikliye de artık çok önem gösteriyor. Sıralı düz şanzımanlı bir şekilde elektrikli motosiklet yapmayı planlıyorum. İnşallah ilerideki projelerimde bu da var. Bu tür projelere yapmak isteyenlere önerim korkmasınlar, denesinler. Yani yamuk oldu, kötü oldu hiç düşünmesinler. Benim ilk projelerim çok kötü. Ama ilerleye ilerleye böyle böyle kendimizi geliştiriyoruz ve yanlışlarımızı düzeltiyoruz. Çalışan adam hata yapar, çalışmayan dedikodu diye söylemişti yan komşumuz. Bu sözünü hatırlayarak projelere devam ediyoruz. Durmak yok.